Medeniyet ve aydınlanmanın güvenilir işareti. Sosu olmayan insanların 1000 tane özrü vardır. Bir sosu olan insanların ise 999 tane. Keşfedilen ve kabul edilen her sos için bir özür bağışlanır. Ambrose Bierce, 1906'da yayımladığı Şeytanın Sözlüğü adlı eserinde sosu, medeniyetin güvenilir işareti olarak tanımlar. Ona göre sosu olmayan insanların 1000 tane mazereti vardır ama sosu olanların yalnızca 999. Bu alaycı ama zekice yaklaşım, Fransız mutfak geleneğinin neden soslara bu kadar önem verdiğini bize anlatır. Bir sos yalnızca bir tat değil, bir mesajdır. Usta bir elin, rafine bir damağın ve gelişmiş bir mutfak kültürünün damgasıdır. Fransız soslarının temelleri aslında Antik Roma'ya kadar gider. Garum, fermente olmuş balık bağırsağıyla hazırlanan bu sos, Roma'nın en pahalı ve popüler tatlandırıcısıydı. Orta Çağ Fransa'sında ise işler daha da renkliydi. Soslar çok daha asidik, baharatlı ve yoğun aromalıydı. Poivrade gibi karabiberli, sirkeyle harmanlanmış soslar, camelina gibi karanfil, zencefil ve muskatla yapılmış karışımlar sofralardaydı. Ancak bu baharat bolluğunun nedeni sanıldığı gibi bozuk etleri gizlemek değil, toplumsal bir zenginlik göstergesiydi. Malageta biberinden havlıcana egzotik her tat bir güç ifadesiydi. Orta Çağ sosları sirke, limon ve en çok da verjus yani koruk suyu ile hazırlanırdı. Bu, üzüm henüz olgunlaşmadan sıkılarak elde edilen mayhoş bir sıvıydı ve o dönemin vazgeçilmeziydi. Öyle ki tariflerin yarısından fazlası koruk suyu içerirdi. Dijon, hardalı gibi klasiklerin orijinal tariflerinde dahi bu malzeme vardır. Günümüzde pek bulunmayan bu bileşen modern şeflerin dikkatini yeniden çekmeye başlamıştır. Le Viandier veya Le Ménagier de Paris gibi klasik tarif kitaplarında yağ pek kullanılmaz. Ancak 17. yüzyıla gelindiğinde tereyağı devrim yapar. Bu sadece mutfakta değil, toplumsal bir kırılmaydı. Katoliklerin tereyağı yasağına karşı Protestanların çıkışı, natürel tatlara yönelen Fransız toplumunun yeni estetik anlayışı bu dönüşümde etkiliydi.
Ve böylece koruk suyunun yerini limon suyu aldı. Aşırı baharatlı tatlar geri çekildi. Yerlerine tereyağı, krema ve arpacık soğanı gibi daha doğal malzemeler geldi. 17. ve 18. yüzyıl Fransız mutfağında radikal bir değişim yaşandı. Baharatlar geri çekildi, otlar ve taze malzemeler yükselişe geçti. Bu yalnızca damak tadının değil, aynı zamanda entelektüel dönüşümün de yansımasıydı. Aydınlanma düşüncesi doğaya dönüşü savunuyordu. Soslar artık yemeği baskılamak için değil, onun kimliğini tamamlamak için vardı. Ve böylece modern Fransız mutfağının hafif ama rafine karakteri şekillendi. Marie-Antonin Carême, Fransız mutfağının Napolyonlu yıllarında parlayan yıldızı. Bir çocukken babası tarafından terk edildi ama o kaderini mutfakta yazdı. Carême yalnızca pasta sanatında değil, aynı zamanda mutfağa sistem getiren ilk büyük şef olarak tarihe geçti. Fransız soslarına bir düzen getirdi. Allemande, Béchamel, Espagnole ve Velouté olmak üzere dört temel sos tanımladı. Bu dört ana sosa birkaç malzeme eklendiğinde bambaşka lezzetler yaratmak mümkündü. Béchamel artı gruyère peyniri ve yumurta sarısı eşittir Mornay. Espagnole artı kırmızı şarap, arpacık soğanı eşittir Bordelaise. Velouté artı mantar ve beyaz şarap eşittir Breton. Ve böylece Fransız mutfağında soslar yalnızca tamamlayıcı değil, adeta birer kimlik haline geldi. 20. yüzyıla geldiğimizde sahneye Auguste Escoffier çıkar. Carême'in başlattığı mutfak düzenini modern çağa taşır. O artık yalnızca dört değil, beş ana sos olduğunu ilan eder. Béchamel, Espagnole, Velouté, Hollandez, domates sosu ve listeden Almandi'yi çıkarır. Neden mi? Belki de 1870 Fransa-Almanya Savaşı'nda esir düşmesinin etkisiyle. Ancak bu değişiklik mutfağın geleceğini şekillendirir.
Tereyağının hüküm sürdüğü bu dünyada bir istisna var: mayonez. Üstelik sadece zeytinyağı ve yumurta ile yapılır. Efsaneye göre Fransız birlikleri İspanya'nın Minorka adasındaki Mahon limanını ele geçirdikten sonra Richelieu Dükü zafer kutlaması için bir yemek düzenler. Ancak adada krema bulunamayınca şef yumurta sarısına zeytinyağı ekler ve voilà, mayonez doğar. Bugün dünyanın dört bir yanında kullanılan bu basit ama büyüleyici sos aslında bir yokluktan doğmuş yaratıcılıktır. Bugün Fransız sosları yalnızca Fransız mutfağında değil, dünya gastronomisinin temel taşları arasında yer alıyor. Bir Japon mutfağında beurre blanc, bir İtalyan mutfağında domates sosu, bir Türk şefin tabak sunumunda Hollandez. Tüm bu örnekler sosun yalnızca bir tat değil, bir anlatı biçimi olduğunu gösteriyor. Carême'in mimari şıklığıyla başlayan bu gelenek, Escoffier'in mutfak organizasyonu ve ardından Nouvelle Cuisine ile hafifliğe evrildi. Garum'un çürümüş balık bağırsağından vegan mayoneze, Fransız soslarının hikayesi yalnızca damakların değil, insanlığın da evrimidir. Sos, yemeğe katılan son dokunuş değil, kültürel bir hafızadır. Bugün soframızda bir Hollandez varsa, bir Mornay kıvamında kaşık uzatıyorsak, bu sadece mutfak değil, tarihin, zevkin ve insan yaratıcılığının damıtılmış halidir. Ve işte bu yüzden bir sos yalnızca lezzet değildir. O, zamanın ruhunu kavanozda muhafaza etme biçimidir.
Bir sos sadece bir tat değil, bir çağın, bir kültürün, bir damak hafızasının taşıyıcısıdır. Antik Roma'da fermente balıkla başlayan bu yolculuk, Fransız mutfağının rafine dokunuşlarında zirveye ulaştı. Béchamel'den Hollandez'e, Carême'den Escoffier'ye uzanan bu yolculuk aslında insanlığın lezzetle kurduğu bağın hikayesidir. Bugün mutfağınızda bir sos hazırlarken aslında tarihin bir parçasına dokunduğunuzu unutmayın. Gastronominin tarihini keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lezzetle kalın.